Z Z Z Z Z takımı. Z Z Z Z Z takımı. Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İki biz kardeş, bir arkadaş, bir sincap ve bir de karabaş. Anneannemiz var çok minnoş. Bak takım olduk aman ne hoş. Bu şehir başka, bu şehir güzel. Onu korumak da bize düşer. Macera başlar, macera biter. Bu böyle gelmiş, böyle gider. Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma de oyna. Koçlar varsa onlar da burada. Havlu havlar, Ela bilmem nerede, Efe aynı yerde. Ada gerer yayını, fırlatır oklarını, anneanne bebeğinin nektar oyunlarını. Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma de oyna. Koçlar varsa onlar da burada. Söz hakkı doğdu. Biz de buradayız. Daha durun, oyunun başındayız. Kırarız, çırparız, bazen kazarız. Bir element var, onu ararız. Bunun adı Gorfi, bunun adı Vıcık. Bu şehir bize her zaman gıcık. Z elementi nerede? Söyleyin de ben sizde her zaman ve Elazığ. B B B B B takımı. İyilerin artık geldi bakımı. Her zaman buradayız. Herkes korksun, bilmeyenler bizi bilene sorsun. Bu bizim patron, adı Bay B. Huyunu görsen dersin var be. Kendisi kısadır, zekası uzun. Sebebi odur rak kokulusun. B B B B B takımı. Gördün mü bak çaldı şarkınız. Tanıtımı yaptık artık yeter. Bu şarkı tamam burada biter. Biz bitti demeden bitmez asla. Rahat ol kardeş, başını yasla. Adımız bizim Z takımı. Aynaya bak da bizi kıyasla. İster süzülün ister kazın, ister büzülün ister kazın. Element bizim, vermeyiz asla. Kaybedenler diye adınızı yazın. Aslı şimdi geldik şarkının sonuna. Takmayın ço- kalmayın çocuklar, beğeni oyunda. Sormayın bu işin neresi. Kalanı maceranın T R T yokta. Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma da oyna. Kötüler varsa onlar da burada.